I hate helicopters.
Crash Course. No Mercy'den başlayan yolculuğumuz beklenmedik bir şekilde bizi buraya getirdi. Çakıldığımız yerin adı Whitney County. No Mercy'nin geçtiği Fairfield şehrinin dışında bulunan bir ilçe. Derinlemesine bir giriş yapmadan önce beraber Crash Course'un kelime anlamına bakalım. Crash Course, Türkçe tabiriyle hızlandırılmış yoğun ders programı. Aslında bu sadece sıradan bir bölüm ismi değil. Aynı zamanda bulunduğumuz durumu özetleyen güçlü bir metafor. Gerçek hayata baktığımızda hızlandırılmış ders programı planlı bir öğrenme lüksü kalınmadığında bilgiye hızlı ve doğrudan ulaşmak için kullanılan bir yöntemdir. Yani zaman yoktur. Olayın özü verilir, gereksiz şeyler atılır. Bu bölüm de aynı öyledir. Sığınaklar az, hazırlık yok, zaman dar, tehdit yakın. Her şey birkaç dakikada öğrenilip uygulanmak zorunda. Artık bir şeyleri sindire sindire öğrenmeye zaman yoktur. Ya hemen anlarsın ya da kaybolursun. Uyum sağlayan hayatta kalır. Gözlerimizi açmamızla beraber ilk gördüğümüz şey No Mercy Hastanesi'nde bindiğimiz helikopterin çakılmış olması oluyor. Ana rotorda bir yangın çıkmış. Ne olduysa pervanelerden geriye neredeyse hiçbir şey kalmamış. Küçük rotor tamamen yok olmuş. Üstteki tren köprüsünde vagonlarda bir tahribat oluşmuş. Ayrıca hemen yanındaki binada da bir hasar oluşmuş. Ateş hala yandığına göre kesinlikle helikopterin çakılması sonucunda oluşmuş bir yıkım. Olası bir senaryo, helikopter tren köprüsüne çarparak vagonları raydan çıkardı. Helikopterin rotorunda çıkan patlamayla da fırlayan pervaneler binanın köşesine vurdu. Küçük rotorda olmadığı için helikopter kontrolsüz bir şekilde dönmeye başladı. Sonucunda helikopter şiddetli bir şekilde yere çakıldı. Peki neden böyle bir senaryo yaşandı? Bilmeyenler için hayatta kalanlarımız birer taşıyıcı. Yani onlar da enfekteler. Ancak enfektelerin gösterdiği semptomları göstermiyorlar. Bilinçleri tamamen açık. İnsan etine karşı bir açlık duymuyorlar. Bu yüzden virüsü normal insanlara da bulaştırabiliyorlar. Pilotumuz da bu normal insanlardan biriydi. Ta ki bizim yüzümüzden enfekte olana kadar. Yine de net bir şey söylemek zor. Çünkü pilotun bazı konuşmaları daha önce de enfekte olabileceğine işaret ediyor.
Not feeling so well. I am getting really cold.
Can you grab me a first aid kit?
Her iki türlü de sonu aynı yere çıkacaktı. Pilotu zombiye dönüştükten sonra vuran kişi Zoe. Dörtlümüzün en genç üyesi. Belki de bu dörtlünün arasındaki en tecrübesiz kişidir kendisi. Ancak yapılması gerekeni tereddüt etmeden yapmış. Bu sebeple de çakılmışlar. Ama belki de daha geç hareket etseydi çok daha kötü bir senaryo ile karşılaşacaklardı. Pilot vurulduktan sonra hemen ölmemiş gibi. Helikopterin çakılmasının ardından kalan son gücüyle duvara sürünmüş. Zombi olsa bile daha yeni dönüştüğü için hayatta kalma içgüdüsüyle duvara sürünmüş olabilir. Böyle durumlarda adrenalin salgılayan insanlar genellikle öldüğünün farkına bile varmazlar. on on beş saniye sonra bir anda şarteller kapanır. Birileri acıkmış sanırım. Kargalar ölü cesetlerin üzerinde uçmayı severler. Belki enfeksiyon patlak verdikten sonra kargalar da virüsü taşımaya yardımcı oluyordur. Çakıldığımız yer bir sanayi bölgesine benziyor. Tır dorseleri ve kamyonetler her yerde. Bu yerler yedi yirmi dört çalışırlar. Bu da daha fazla potansiyel enfekte ve olanları kontrol altına almak için daha az zaman anlamına gelir. Yol üstünde ölü askerlere rastlayabiliyoruz. Muhtemelen enfeksiyon kontrol edemeyecekleri kadar hızlı yayıldı. Bazı binaların içinde uyku tulumlarına rastlayabiliyoruz. İşler kötüleştikten sonra insanlar güvenli olduğunu düşündükleri yerlerde saklanmaya çalışmışlar. Barikatlar kurmuşlar. Burada iki kişi kalıyormuş. Bir uyku tulumu toplanmış. Diğerini toplamak için fırsat bulamamışlar. Masayı koruma için devirmişler gibi. Kim bilir sonları nasıl oldu. İlerledikçe karşımıza ceset yığınları çıkıyor. Enfekte cesetlerin yanında enfekte olmamış cesetler de var. Askerler yargısız infaz etmiş olmalı. Sokak lambaları hariç hiçbir binada ışık göremiyoruz. No Mercy'nin aksine burası neredeyse tamamen karanlığa gömülmüş. Sanki unutulmuş gibi. Bir enfekte asker cesedi daha. Tepedeki cam kırılmış. Belki de enfekteler oradan girmişlerdir. Bir boğuşma olmuş. Duvardaki kana göre birisi ağır kanama geçirmiş. Ama ortalıkta bir ceset görünmüyor. Dönüşmüş olması muhtemel. Teknik olarak enfekteler zombi olmadığı için onlar da insanlar gibi hayati fonksiyonlarına ihtiyaç duyuyorlar. Beslenmeleri, su içmeleri gerekiyor. Ama virüs enfekte kişilerin adrenalinini, saldırganlığını ve acı toleransını arttırıyor. Böylece ciddi yaralanmalara rağmen hareket etmeye devam ediyorlar. Vücutlarının kapasitesini yüzde yüz bir şekilde kullanıyorlar. Yine de bu ölümsüz oldukları anlamına gelmiyor. Yandaki odada duvar yazıları görüyoruz.
Askeriye havanı geride bıraktı. Düşündüklerimiz doğruymuş. Askerler aceleyle ayrılmışlar. Teresa isminin altında bir kalp sembolü var. Kişisel bir kayıp ya da ihanete uğramış birinin işi olabilir. Angels of Death. yedi tane kuru kafa sembolü var. Kalabalık bir gruplarmış. Altlarındaki işaretler öldürdükleri enfekte sayısını simgeliyor olabilir. Ya da öldükleri tarihi. Anlaması biraz zor. Unutulmaması için isimleri duvara yazıldığına göre belki de gruptan hala birileri hayatta kalmıştır. Ekstradan bu grup ismi G T A dörtte olan bir motor çetesinin ismi. İnceden bir gönderme yapılmış. Kuru kafaların yanına birisi hasta piçler, dünya sona eriyor ve bunlar resim çiziyor yazmış. Düşen kardeşlerini onurlandırmak için bir anıt yapmışlar. Ama medeniyetin sonunda bile insan arası nefret devam ediyor. Hemen altındaki mesajda birisi ara sokaklar daha güvenli yazmış. Tepki olarak birisi de hayır değiller. Bugün orada beş arkadaşım öldü diye yanıt vermiş. Trajikomik bir görüş ayrılığı. Yanlış bilgi hızlı yayıldığı için güvenli yerlerin artık göreceli olduğunu, herkesin hayatta kalma deneyiminin farklı olduğunu gösteren bir yazı. Üzücü. Şu anda göreceğiniz her şey zincirleme reaksiyonu ile gerçekleşmiş. Bir tren raydan çıkmış. Vagonları etrafa saçılmış. Çarpışmayı destekleyen bir senaryo yok. Karşı taraftan bir tren gelmemiş. Lokomotif zarar görmüş gibi durmuyor. Ama neredeyse aşağı düşecekmiş. Kesinlikle bir raydan çıkma durumu var. Olası bir senaryo şu olabilir. Vagonlar, kapalı tip vagonlar. Askeriye muhtemelen tahliye için mühimmat, silah veya tıbbi ekipman taşıyordu. Önüne bir blokaj çıkınca ani fren yapmak zorunda kaldı. Bunun sonucunda lokomotif raydan çıktı. Taşınan kargolar ağır olduğu için ani fren yüzünden vagonlar dengesiz bir şekilde etrafa saçıldı. Bu felaket yaşanırken aradan sıyrılmaya çalışan bir kamyon hızını alamadı ve tel örgüleri yıkarak bir aşağıdaki yola savruldu. Bazı arabaları yoldan çıkardı. Bir tanesi neredeyse suyun dibini boyluyordu. Kamyon uçucu kimyasal taşımasına rağmen büyük bir patlama yaratmamış gibi duruyor. Köprünün altında bir askeri araç var. Yanında iki asker cesedi de var. Yerde cephane olduğuna göre bir çeşit savunma girişiminde bulunmuşlar. Ama nafile. Burada kesinlikle bir tahliye yapılıyormuş. Kapının üstünde aracınızdan çıkmayın yazıyor. Muhtemelen bir sonraki tahliye bölgesi olan Riverside'a kontrollü bir geçiş yapmaya çalışıyorlarmış. Kapının önündeki cesetler bazıları hariç enfekteye benziyor. Tahliye sırasında bir saldırı olmuş. Belki de biraz önce bahsettiğim trenin önüne çıkan blokaj bu enfekte sürüsüdür. Kazanın oluşturduğu bir yıkım daha. Askeriye bu ilçeye birden fazla kontrol noktası koymuş. Riverside'a giden tahliye güzergahını gerçekten korumaya çalışmışlar. Bu aynı zamanda bize Riverside'da olacaklar için önceden bir gönderme oluyor.
Daha önce gördüğümüz duvar yazısında bahsedilen havanın oraya geldik. Kontrol noktasına doğrultulmuş. Yanında iki asker üniformalı ceset var. Oluşan kargaşanın ardından kaçabilmek için kendilerine bir yol açmaya çalışmışlar gibi duruyor. Belki de önlerindeki arabalardan dolayı havanı ateşlemeye gönülleri el vermemiştir. Köprüdeki araçlar panik içinde Riverside'deki tahliye bölgesine ulaşmaya çalışmış. Ama bu sırada birbirlerinin üstüne çıkmışlar. En sonunda yolu komple tıkamışlar. Güvenli odanın içerisinde bir uyku tulumu görüyoruz. Yiyeceklerden anlaşıldığı kadarıyla birisi burada birkaç gün kalmış. Bolca içecek suyu da varmış. Büyük bir nimet. İçerisi duvar yazılarıyla dolu. Allison adındaki birisi bir şiir yazmış. Jonathan, sen varlığımın en derinlerine dokundun. Seni hep hatırlayacağım. Tanıyan herkese cesaretin ne demek olduğunu öğrettin. Ve bizlere ölümde de tıpkı yaşamda olduğu gibi bir örnek oldun. Tanrı bana sensiz yaşamımda güç versin ve ben ona şükredeceğim. Tek umudum ruhlarımızın bir gün tekrar birleşmesidir. Sadece sevginin, gözyaşsızlığın, kederin olmadığı bir yerde. Adaletsizliğin, zulmün, beyazın ya da siyahın olmadığı bir yerde. Nefretin, savaşın olmadığı, sadece sevginin olduğu bir yerde. Sadece sevgi. Allison. Yanındaki yazılar çoğunlukla Allison'ın şiirini eleştirmiş. Şiir okuluna geri dön. Havalı hikaye dostum. Yuh be hanımefendi. Zombilerden saklanıyorum ve bunu okumak bugün başıma gelen en korkunç şeydi. Kelime dağarcığında bir zombiye vurmalısın. Allison, güller kırmızıdır, menekşeler mavidir. Sen eziksin. Allison, şiirini okumak cenneti berbat etti. Çok teşekkürler. Jonathan'ın hayaleti. Not. Şişmanım. Birisi de siyahın olmadığı yere zombi yok yazmış. Şiirin kıta analizini yapıyor sanırım. Q Q da yazmışlar. Yani kısaca ağlamaya devam et demişler. Bir yanında biraz daha ciddi bir yazı bulabiliyoruz. Yani sayılır. Karen ve ben geri dönüşüm tesisinde saklanıyoruz. Bol miktarda yiyecek ve suyumuz var. İçi boş konteyneri ara. Seni seviyorum. Jason. Not. Allison'a söylemeyin. Evet, medeniyetin sonunda bile insanlar mizah anlayışını kaybetmemişler. Böyle durumlarda olayları çok da dramatize etmemek iyi bir seçenek olabilir. Çünkü kıyamette bile insanlar birbiriyle tartışır. Yan duvarda S I D A'nın yayınladığı güvenlik prosedürleriyle ilgili maddeler yazıyor. Tüm kapıları kilitleyin ve barikat kurun. Camları kilitleyin ve perdeleri kapatın. Işıkları ve bütün elektronik aletleri kapatın. Telefon zillerinizi kapatın. Duman dedektörlerinden pilleri çıkartın. Acil durum yayın istasyonlarından daha fazla bilgi edinin.
Bu son mesajın yanına birisi radyolar gürültü yapar aptallar yazmış. Doğru söylemiş. Sida berbat. Şu ana kadar gittiğimiz her yerde Sida'ya karşı bir nefret var. Neredeyse kurulan bütün güvenli alanlar çökmüş. Süreci hiç iyi yönetmemişler. Geriye sadece Pennsylvania ve Louisiana kalmış gibi duruyor. Louisiana'nın durumunu da Left four Dead ikide göreceğiz. Bir yanda üzeri karalanmış tahliye bölgelerini görüyoruz. Mercy Hastanesi'nin üzeri de çizilmiş. Geriye sadece Riverside'daki kilise kalmış. Kiliseye gittim, Suzy. Umarım başarmışsındır. Karşı duvarda buradan Riverside'daki tahliye bölgesine gitmemizi sağlayacak yazıyı görüyoruz. Peter, orada hala Riverside'da. Seni depoda bekliyorum. Kamyonu bitirdik. Acele et. Bir kamyon. Eğer gitmedilerse Riverside'e biletimiz hazır. Hızlı olmalıyız. Arabanın yanında bir ceset görüyoruz. Bu Peter olmalı. Bu hiç iyiye işaret değil. Askeriye şehrin bu kısmını da tahliye etmeye çalışmış. Ancak bir tır tren köprüsüne çarpmış ve köprüyü yıkmış. Tahliye yolu kapanmış. Kamyonun tamamen demirden oluşan bir köprü ayağını yıkabilmesi için epeyce bir süratli çarpması gerekiyor. Muhtemelen sürücü dönüştüğü için bu senaryo yaşandı. Bir ceset daha. Peter'ın cesedinden önde olduğuna göre bu da Jason olmalı. Keşke beraber seyahat etselermiş. Biraz ileride devrilmiş konteynerler görüyoruz. Birisinin içinde bir bedenin alt kısmını buluyoruz. Bu büyük ihtimalle Jason'a ait. Muhtemelen burada dinlenirken vahşi bir şekilde enfekteler tarafından saldırıya uğradı. Şimdiye kadar gördüğümüz ikinci kırık tuğla duvar. Yakınlarda bir tank veya charger olabilir. Hemen yanında da kan yığını var. Her zamanki gibi beden ortalıkta yok. Dönüşmüş olması muhtemel. Gömülmesi için vakit bulunduğunu sanmıyorum. Bir savunma hattı çekilmiş. Hem de çok zekice bir şekilde. Aşağısında enfekte cesetler var. Kamyonu burada yapmış olmalılar. Etraftaki hazırlıklardan yola çıkacak olursak bu süreç günlerce sürmüş olmalı. Jason ve Peter'ın grubundan kalan son iki kişi. Muhtemelen bu zavallı ruhlar aracı yapanlar olmalarına rağmen Peter'la Jason'ın gelmesini bekledi. Telsizden ulaşmaya çalışınca da enfekte sürüsü oldukları yere geldi. Üstü örtülmüş olan telsizli elemandan daha erken ölmüşe benziyor. Belki de bunun haberini vermek için telsizli eleman Jason'a ulaşmaya çalıştı. Sonucunda o da öldü. Geriye bizim için zırhlandırılmış hazır bir araç kaldı. Aracın bu kadar zırhlandırılabilmesi gayet normal.
Bulundukları yer bir sanayi bölgesi. Hemen yanlarında metal hurdaları geri dönüştüren bir fabrika var. Biraz geride de metal tedarik eden bir şirket var. Aracın ön tarafında üstü boyanmış, çarpmak için yapılmış bir tampon var. Bu muhtemelen iki bin dört yapımı Dawn of the Dead filmine bir gönderme. Aracı aşağı indirdikten sonra bir sonraki durağımız olan Riverside'a doğru yola çıkıyoruz. Belki siz orayı Dead Toll olarak biliyor olabilirsiniz. Bakalım bizi ilerleyen süreçlerde neler bekliyor. Öncelikle bir önceki videomu izleyen, yorum atan, beğenen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu konseptin bu kadar tutacağı aklımın ucundan bile geçmemişti. İzlenmeye kıyasla inanılmaz fazla bir beğeni ve yorum gelmiş. Bu yüzden gerçekten çok minnettarım. Öyleyse güzel haberi vereyim. Bu video konseptinin devamı gelecek arkadaşlar. Yorumlarınızı da okuyorum. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin. Videonun seyir zevki yüksekse isterseniz videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Tabi tamamen size kalmış. Özgür bir ülkede yaşıyoruz sonuçta. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.